Günaydın. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört günlerden çarşamba saat on kırk iki. Önce güzel bir haber vereyim çünkü sonrakiler çok şey değil biliyorsunuz. Yani nerede biz de öyle güzel bir haber vereceğiz, inşallah o günleri de görürüz. Şimdi e, emeklilere zam yapılmıştı biliyorsunuz, tavan on bine çıkmıştı. Ek bir zam geldi dün, öyle bir karar alındı. Bu seçim nimeti, yani seçime gidiyoruz ya, emeklileri de memnun edemediler neticede. E, yani memnun olacak gibi de değil zaten. Oradan memurun zamıyla eşitlediler. yüzde yedi civarında bir fark e, tekrar yatacak arkadaşlar. Yani maaşı yatan varsa zamlı ilave olarak bir yüzde yedi fark daha e, bu resmi gazetede yayınlandıktan sonra sanırım bir hafta içerisinde, yani bir hafta sonra bu ay içerisinde o ilave olan yüzde yedi de maaşlarınıza yatacak. Dün bunu bir tanıdığımla paylaştım akşam haber geldikten sonra. Ondan sonra dedi ki ya keşke enflasyonu bitirseler, zam falan istemiyoruz. Yani enflasyon bitsin, zam gelmesin. Hakikaten öyle. E, yetişemiyoruz. Yani e, piyasa gelen zamlar e, cebinize üç kuruş para giriyor olsa da enflasyona sonuçta yetişemiyorsunuz. Öncelik burada tabii ki enflasyon olursa zamma da <laughs> gerek kalmayacak ama enflasyonu maalesef e, dün anlattım size, e, sıkıntılı ve hala yükselmeye devam ediyoruz. Yani hala tepe noktasına gelmedik. Dün, yarın Merkez Bankası toplantısı var ve çok önemli bir gün. Yani sürpriz bir şekilde farklı senaryolar da karşımıza gelebilir. E, pasta geçebilir, beş yüz baz puan da gelebilir. Ama yoğunluk beklenti iki yüz elli baz puan. Bunu artık yarın değerlendireceğiz arkadaşlar. İşte hafta başı bir de hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu yaptığım yayında neler olabilir, nelere ne şekilde etki edebilir, işte dolardır, altındır, bunları konuşmuştum. İsteyenler varsa dönüp o yayınları izleyebilirler. Ben bugüne bir şöyle bir bugünü değerlendirelim. Şimdi dün borsa yedi bin dokuz yüz elliden kapattı. Kötü bir kapanış yaptı. Bankalara satış geldi ve bir anda tekrar sekiz binlerin altında bir kapanışla kapattık. Neden? Vallahi şöyle söyleyeyim, sadece Türkiye'de değil, yani dünyada da böyle ama Türkiye'den bahsedeyim size. Gelen raporlar. Arkadaşlar dün de J P Morgan bir rapor yayınladı. dört tane Türk Bankası'nın negatif izlemeye aldığını söyledi ki bu bankalar Akbank, Garanti, İş Bankası, Yapı Kredi. Yani böyle bir haber bomba etkisi yarattı ve otomatikman borsa satışa sebep oldu. Şimdi bir gün önceye gidiyoruz. Wells Fargo doları diyor ki yıl sonu işte düşecek diyor. Yılın ikinci yarısından itibaren düşecek, otuz liraya gelecek. Ondan önceki günlere gidiyoruz. yirmi dokuz lira olacak dolar için.
Ya kardeşim yani e, bu yabancı raporları hakikaten yani bana göre sapıttılar. Yani tamamen raydan çıkmış durumda. Gerçekten ne yazdıklarını, ne yaptıklarını, ne dediklerini, neye göre, neyi, neden böyle yaptıklarının hiçbir şekilde mantıklı bir açıklaması yok. Yani neden mesela dolar otuz lira olacak, neden düşecek? İşte çok para gelecek, gelişmiş ülkelere para giriyor, e, fed faizleri indirecek. De, yani otuz lira olması, yirmi dokuz lira olması, yani düşmesi benim ekonomime bana bir faydası olacak mı? Olmayacak ki. Yani benim bir dünya dışı ticaret açığım var. Turizm sezonu açılıyor. Ee, kardeşim ben dünyanın en pahalı ülkesi olmuşum. Enflasyonumu almış başını yürüyor. E, doları burada tutunca ya da düşünce bana ne faydası olacak? Şimdi nasıl hesap yaptıklarını bilmiyorum ama bu son gelen dün J P Morgan'ın dört tane bankayı e, negatif izlemeye aldık. Aldığı bankalarda hani e, insana ne alaka dedirtiyor hakikaten. Tamam, hadi aldın ama bunu yani durup dururken her gün enteresan raporlar geliyor. Açıkçası e, tamamen ters işlediğini ve tamamen yanıltma e, usulü olduğunu düşünüyorum bunların. Çünkü artık raporlar da birbiriyle çok ilişkili de değil. Yani yanıltıcı, tamamen yanıltıcı, tamamen e, ne diyelim yani e, yanlış yönlendirme, özellikle dolar konusunda. Çünkü dolar bizim için şöyle önemli, gram altını da etkiliyor. Onların dedikleri gibi böyle dolar işte yirmi dokuz liraya düşecek, işte otuz lirada kalacak bütün yıl boyu, yıl ikinci yarıdan itibaren düşecek. Böyle bir şey olması durumunda dediğim gibi yani bize faydası yok. Yani burada tamamen yanlış bir e, ne diyelim hani ters bir yanlış bir yönlendirme, kesinlikle insanların e, dikkatini dağıtma, e, bir şekilde tam borsa iyi gidiyorken kalkıp da böyle bir rapor açıklama. Yani dalga geçiyorlar gibi bir şey var. Yani ben dalga geçtiklerini <laughs> artık düşünüyorum. Piyasada arkadaşlar gerçekten ne yaptığınızı bilmezseniz, yani bir hedefiniz olmazsa, net senaryonuz olmazsa, yani net derken en azından hani belli şeyler net, belli şeyler biliriz yani. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Ne var? İşte diyoruz ki e, ciddi bir dış ticaret açığımız var. Orada ihracatçılar var. Dünyanın en pahalı ülkesiyiz. İşte turizm sektörü açılacak, turizm. Yani dolar e, düşmesi demek bizim bir hayrımıza mı? Yani bunları biz görebiliyorsak onlar nasıl göremiyorlar? Ya da hakikaten e, göremiyorlar ya da bıraksınlar o zaman bu işi göremiyorlarsa, böyle raporlar yayınlıyorlarsa. Ya da mahsus yapıyorlar. Yani dalga geçiyorlar. Yanıltıcı, tamamen e, piyasayı yanlış yönlendirici, insanları panik yaptırıcı. Dün gelen bu raporla işte mesela borsa hemen negatife döndü. Yanıltıcı, e, saçma salak işler açıkçası öyle düşünüyorum e, arkadaşlar. Bu yabancı özellikle raporları son dönemde e, aşırı derecede artık raydan çıktığı için bu cümleleri kurmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten bir günü bir günü uymuyor ve alakasız saçma e, raporlar açıklıyorlar.
Neyse, şuraya bağlamak istiyorum. Sonuçta sizin bir e, hani bunları biliyorsak, evet belki dolarda net bir rakam söylemek çok zor ama enflasyonun nereye gideceğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Yani kendimizi biliyoruz. Senaryolar belli. Dün akşam oturdum. E, geçen sene seçimden önceki videolara baktım. Yani bir bir ne demişsek gerçekleşmiş. Mesela o zaman da dolarla ilgili acayip söylentiler vardı. İşte dolar düşecek, öyle olacak, işte o zaman on sekiz liraydı, yok on liraya düşecek falan e, açıklamaları geliyordu. Yani piyasada öyle bir haber vardı. İşte borsa için mesela işte dipler e, Nisan, Mayıs artık bunun dibi yok. Buradan gider. Yani biz bunları e, ben oturdum tek tek yayınlara baktım, hepsini tek tek o zaman söylemişim. Fakat ne oldu? Benim söylediklerim oldu ya da benim gibi düşünen insanların söyledikleri oldu. Bizim söylediklerimiz oldu. Onların söyledikleri olmadı. Dolayısıyla e, biraz temkinli olmak, yani belli bir e, yolunuzun olması lazım. Yani benim bir yolum var. E, bizim durumumuz belli. İşte yıl sonu hedefim bu. altı ay sonra ya da bir sene sonra hedefimiz belli. Hedefe doğru gidiyoruz. Bunları hedeften bizi şaşırtmasına izin de vermemek lazım. Kafa karışıklığına sebep oluyor. Özellikle borsa, mesela borsadaki bu dalgalanmanın sebebi bu. Şimdi e, bugün, dün kötü kapattık. Bugün sekiz binin üstüne attık. Yani biraz önce sekiz binin üstündeydi. Şu an ne oluyor bilmiyorum ama yayına girmeden önce bir şey başladık. Yani güzel pozitif başladık. Dün de bu NATO ile ilgili İsveç'in durumunu da onayladık. O da geçti gitti. Ama zaten bu fiyatlanmıştı. Yine de bir nebze de olsa buraya bir gıdım da olsa bir gıdım su, bir damla su öyle söyleyeyim. Hani çok büyük bir etkisi wow falan değil. Şimdilik borsa açısından söylüyorum. Ama neticede Amerika ilişkileri için, Avrupa ilişkileri için tabii ki zaten olumlu haber. Zaten böyle çıkmasını da hani bekliyorduk. Piyasa zaten bunu bildiği için önden de zaten bunu satın almıştı. Ama önümüzdeki dönem e, yabancı ilişkileri açısından yabancı yatırımcılar için oldukça e, pozitif olduğunu söyleyebilirim. Hani geleceklerse bize gelin. Gel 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 <laughs> gel bize gelin diyebiliriz. Şimdi e, bizim yaşadığımız şey dünyada da var. Nasıl var? Şu anda Amerika'da e, Fed için, yani Fed faiz indirimlerine ne zaman başlayacak? Şimdi bakıyorum mesela, hani bunu Fed üyeleri ara ara yapıyorlardı. Evet, bazen karışık mesajlar veriyorlar ama genel olarak hani fikirler aynı. Fakat yatırımcı kuruluşlarına bakıyorum. Saçma sapan oradan da bir takım yönlendirmeler gelmeye başladı Fed'le alakalı. İşte faiz indirimi kesin Mart'ta başlayacak diyorlar mesela. Hani sabahleyin bir iki tane öyle bir şey okudum. Ee, bildiğiniz yatırım kuruluşlarının üstündeki liderleri, C E O'ları e, bunlar konuşuyor ve diyorlar ki işte böyle olacak diyor. Yani piyasada küresel anlamda da özellikle Fed'le alakalı da çok fazla e, görüş var ve bu görüşler maalesef birbiriyle acayip çelişiyor. Aşırı derecede iyimser olanlar var. Bir de aşırı derecede kötümser olanlar var. Yani e, bunun bir ortası yok. O nedenle otuz bir Ocak F E D toplantısında Powell'ın konuşması, yönlendirmeleri inanılmaz önemli olacak. Ya e, Powell'ın piyasayı bir tokatlaması, bunu söylenenleri bir tokatlaması lazım. Ya da hakikaten, hakikaten e, bunlar haklıysa o zaman evet ya faiz indirimine başlayabiliriz Mart'ta filan, daha erken de yapabiliriz gibi gibi cümleler yapıyor olması gerekiyor. Dünyada arkadaşlar, sadece Türkiye'de değil bu. Bakın Amerika piyasaları için de e, aynı şeyi söyleyeyim. Yani yakından takip ettiğim için söylüyorum. Hem bizim piyasayı hem Amerika piyasasını. E, dikkat. Sadece dikkat. Herkes e, aklını kullansın. Kesinlikle raporlarda görüşler e, hiçbiri birbirine uymuyor. Yanlış yönlendirmeler var. İnsanları yanlış yönlendiriyorlar. Yani başka bir yeri gösterip başka bir yere gol atmak diye bir şey vardır. E, aynen durum öyle şu anda. E, ve bu F E D için de dediğim gibi e, geçerli. Çünkü hala F E D tarafında ne var? E, hala Amerika'da enflasyon düşmedi, öyle değil mi? Yani enflasyon hala <laughs> yani en son enflasyon güçlü geldi ama piyasa takmadı. Piyasa bir de takmıyor. Böyle bir durum da var. Yani piyasanın da e, açıkçası Amerika'daki verilerini, verileri çok da taktığını görmüyoruz. Yani bir, bir iki gün satışa geçiyor. Ondan sonra tekrar pozitife geçiyor. Bu nedenle otuz bir Ocak'ta Powell'ın yönlendirmesi çok çok önemli olacak. Nasıl yönlendirecek? Hakikaten Powell ne düşünüyor? Ben de merak ediyorum. Tabii ondan önce bizim Merkez Bankası'nın toplantısı var. Yarın e, biz bakalım ne diyeceğiz? Bu sıkılaşma devam ediyor mu? Yani ne diyeceğimiz ve karar metninde neler yazıyor? Bunlar oldukça önemli olacak yarın. Sadece faiz artışının ne kadar olduğu değil, bundan sonraki süreçle alakalı. Çünkü ikinci yarıdan itibaren de sıkılaşma politikasının devam etmesi lazım bu fa- e, enflasyonu düşüreceksek. Öyle hemen ikinci yarıda aa baz etkisi devreye gitti, hadi Haziran'da ben enfla- e, faizleri düşüreyim demek acayip iyimser bir tablo. Yani bunun altından kalkamayız. Makul olan ne? Makul olan e, seçim sonrası e, baz etkisi devreye girmiş olsa bile, enflasyon baz etkisiyle düşmeye başlasa bile kalıcı etkiyi görmeden, o yapışkanlığın gittiğini görmeden faiz indirimlerine başlamamak lazım. Bu da nereden baksanız iki bin yirmi dört son çeyreği en iyi ihtimalle o zamana kadar devam etmesi lazım bu sıkı para politikasının. Gerçek anlamda enflasyonu düşürmek istiyorsak tabii ki sebebi bu. Yani E, gibi gibi. Şimdi e, devam edelim. E, bugün Bol miktarda küresel tarafa baktığımız zaman Avrupa'da, Almanya'da P M I verileri gelecek. Euro bölgesinden imalat P M I'ını alacağız. S and P Global Bileşik P M I'ını alacağız. Yani genel anlamda hem Avrupa'dan hem de Amerika'dan, Amerika'da var, P M I verilerini alacağız. Yani ekonomi nasıl gidiyor çok önemli. Bu hani ekonomi soğudu mu, canlı mı, ne durumda, onları görüyor olacağız. Bugün ufak tefek e, volatiliteler olacaktır ama asıl volatilite yarın ve öbürsü gün olacak. E, yarın e, arkadaşlar e, bizim Merkez Bankası toplantımız var. Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. E, Amerika'da çekirdek dayanıklı mal siparişleri gelecek. Büyüme verisi gelecek. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. E, ve Lagarde'ın konuşması var. Bu da Euro için önemli. Faiz indirimleriyle ilgili ne diyecek bakalım piyasa bu kadar iyimserken. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten Avrupa'nın Amerika'dan bu işi daha iyi götürdüğünü düşünüyorum. Sözlü yönlendirmelerle de iyi götürüyorlar. Yani daha kararlı görüyorum onları. Cuma günü asıl oynaklık yarından sonra Cuma günü e, olacak. Neden? Çünkü Cuma günü e, çekirdek, yani P C A, Amerika'dan P C A çekirdek e, kişisel tüketim giderlerini alacağız. P C A, bu da bize tam anlamıyla enflasyonun enflasyonu gösterecek ve Fed'in baktığı ana göstergelerden bir tanesi. Perşembe, Cuma oynaklık yüksek. Bunu söylemiştik zaten. Tekrar söylemiş olayım. Şimdi hemen altına bağlayacağım. Merak etmeyin. E, Bitcoin'i araya sıkıştırmak istiyorum. Bitcoin'de e, ne dedik? E, geçemiyorsa iner. Aşağıda otuz beş bin dolar desteği var ve otuz sekiz bin dolara, şöyle otuz sekiz bin dört yüzlere bir iğne attı. Şu anda da kırk bin doların altında otuz dokuz bin küsürlerde. Geçemiyorsak, çünkü direnci geçemedik. Direnci geçemiyorsak aşağı düşeriz. Bu aşağı düşmesi, aşağıda şöyle söyleyeyim. Hani önce bir otuz yedi bin dolarlar düştüğü seviyeleri söylüyorum. Ama onun da altına düşerse otuz beş bin dolarda önemli destek var. Yani bir yerlerden dönecekse ve dip noktası neresi derseniz şu anda görünen otuz beş bin dolar çok çok güzel bir destek seviyesi olarak görünüyor arkadaşlar. Yani destek ne demek? otuz beş bin dolardan e, buralara inerse alım yapılabilir güzel bir bölge e, en azından öyle söyleyeyim. Çünkü Bitcoin'in de neticede direnci geçemedik ama önü açık. Yani hedefimiz belli. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş hatta devamında e, kriptolarda başta tabii Bitcoin e, olmak üzere Bitcoin ve Ethereum'da e, rakamları söylemeyeyim. Çok iştahınız artar. E, acayip rakamlar hedefleniyor. E, geldik altına. Evet, altından bahsedelim bakalım. Şimdi altın devam edelim.
Gram altın, ons altın iki bin yirmi dokuz dolar, e, dolar T L otuz nokta yirmi sekiz, e, bin dokuz yüz yetmiş üç T L civarında, o civarda değişiyor, birkaç lira yukarı birkaç lira aşağıya geliyor gram altın. Şimdi onstan bahsedelim. Ons iki bin yirmi dokuz dolar, dolar endeksinde bir güçlenme var. yüz üçün üzerine çıktı. yüz üç nokta otuz dörtlere çıktı. O biraz altın üzerinde baskı yapıyor ama altın hala çok güçlü. Onu söyleyeyim, hakikaten güçlü. Aşağı inse bile orada kalıcı olmuyor. Ee, şimdi bu haftaki volatilite yarın öbürsü gün oynaklıkla beraber veriler güçlü gelir ise, bakın veriler güçlü gelirse onsta iki bin dolara kadar inme ihtimalimiz var. iki bin on dolar geçilirse aşağı doğru iki bin dolarlar. Daha aşağısını telaffuz etmek istemiyorum. Daha aşağısı gelirse biraz F E D toplantısına doğru gelir. Ama veriler zayıf gelirse, piyasa haklı çıkarsa, enflasyonda evet hakikaten düşüyormuş etkisi varsa o zaman da ons altın tekrardan iki bin elli iki bin altmış dolarlara doğru yolculuğunu yapar arkadaşlar. Ee, bu da tabii gram altında. Şimdi gram altın bir takıldı biliyorum, farkındayım. Neden? Çünkü e, biz onsu şöyle kapattık. Yılı kapatırken yüksek kapattık. Yani ons altın zaten yüksekti. Zaten rekorla kapattık ve o rekorunu geçemiyor. Rekor neydi? Rekor iki bin yetmiş dört dolar. iki bin yetmiş dört doları o direnci geçemeyen bir ons var. iki bin elli, iki bin altmış, iki bin yetmiş dört oradan hop geliyor. Biz zaten zirvede kapattığımız için Ocak ayı böyle geçeceği zaten belliydi. Hani çok böyle acayip Kızıldeniz'in de e, jeopolitik risklerin daha farklı boyutlara gitmesi gerekiyor. E, onsun iki bin yetmiş dört dolara geçebilmesi için geçeceğiz. Geçeceğiz. Fakat şu anda hala da bu seviyelerde e, hareket ediyor. E, gram altında da e, dolar T L'de zaten gram altında ufak bir yükseliş olduğunun sebebi tamamen dolardan kaynaklanıyor gram altındaki yükselişin sebebi. Çünkü yılbaşından sonra bir hızlanan e, ne gördük? Dolar gördük biz. Bu da gram altını yükseltti. Yani gram altında altın S bir de söyleyeyim bu arada. E, altın S birde yatay hareketine devam ediyor. yirmi üç nokta on sekiz bugün. E, yani bu hani hedef yıl sonuna, yıl sonuysa eğer, hedef yıl sonu minimum üç, üç bin liraysa gram altında, o zaman bugün ucuz arkadaşlar. Yani altın yükselirken ya da herhangi bir ürün yükselirken değil, tam tersine ya yatay bantta uzun kaldı, baktınız düşmüyor, yatay banttan biraz toplamak, sonrasına biraz düştü, sonra o aşağıdan biraz toplamak daha mantıklı. Öyle söyleyeyim. Çünkü gideceğimiz yer neresi? Ee, üç bin T L'ler, iki bin sekiz yüz üç bin T L'lere doğru gidiyoruz.
Peki e, neticede şunu söylemiştik. Ocak, Şubat, Mart aylarında bir baskı olabilir demiştik. Yani hani böyle temkinli pozitif olmak lazım. Bu da bize aynı zamanda ne yapıyor? Yerinde dururken aslında bu rakamlar bize alım fırsatı da veriyor. Amerika borsaları dün, böyle bitirelim isterseniz. Amerika borsaları dün e işte yatay demeyelim de biraz alım geldi. Güzel yani Amerika borsaları piyasayı takmıyor. Birkaç gün satış, arkasından alış. Gel git ve neticede dün de pozitif kapattı ve kendi zirvesini tekrar yeni bir zirve yapmış oldu. Kendi içerisinde küçük bir alım da olsa. Yani neyi fiyatlıyor? Faiz indirimini fiyatlıyor arkadaşlar. Yani hani piyasa her şeyi önden satın alıyor ya, faiz fiyatlıyor. Ama şimdi mesela bu hafta gelecek olan veriler tabii ki buraya da yansıyacak. Yani güçlü veriler gelirse Perşembe, Cuma burası da satış yiyecek neticede. Ve otuz bir Ocak'ta Powell'ın konuşması inanılmaz önemli. Çok kritik konuşmalardan bir tanesini yapacak. Bakalım önümüzdeki süreçle alakalı ne diyecek? Faiz indirimleri ne zaman başlıyor? Piyasayı tokatlayacak mı? Tokatlarsa eğer bir satış oradan gelir. Önemli bir gün otuz bir Ocak. Hem e, Amerika borsalarında e, dolar endeksi güçlenir. Yani öyle bir tokat atarsa e, ons altın, ons gümüş, yani emtia tarafı, borsa tarafı bir tokat yer. Tokatı <laughs> buraya atmış olacak yani otomatikman otuz bir Ocak tarihinde. Ama yani çok rahat ve güvercin bir konuşma yaparsa eğer, piyasa haklıdır, muhteşemiz, her şey çok iyi gidiyor, her şey kontrolümüzde, enflasyon da düşüyor, düşecek, faizi biz erken indireceğiz gibi gibi şeyler söylerse o zaman uçarız yani. Hiçbir düşüş de olmaz. Evet, şimdilik bu kadar. Soru yorumlarınızı lütfen bırakın altına. Lütfen görüşleriniz önemli. Dikkat edin. Her manipülasyona gelmeyin çünkü manipülasyon hayatımızın her alanında. Sadece biz hani yabancı kurumlar, yabancıların raporları, içeriden konuşmalar filan filan, yani dünyada da bunlar oluyor, sadece Türkiye'de değil. Ee, bunun yanında biz etrafımızdan da çok manipüle oluyoruz arkadaşlar. <laughs> Bunu ayrıca konuşmak lazım ama videonun sonunda. Ee, arkadaşlarımız, e, işte oturduğumuz kahveydi, ondan sonra markette, gittiğimiz marketlerden, sohbetlerden, muhabbetlerden e, farkında olmadan manipülasyona çok geliyoruz. Lütfen e, ne yapın edin, bir finansal okuryazarlık edinin, manipülasyona gelmeyin. E, duygularınızı, psikolojinizi yönetecek boyuta gelin. Her zaman bir hedefiniz olsun, o hedefe doğru gidin. Yoksa her seferinde oradan bir tokat, oradan bir tokat, e, hiç para kazanamazsınız <laughs> yani öyle söyleyeyim. Evet, görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.